Aynen öyle yani.
Aynaya uydurduk diye.
Başkanım dedi ki ya Bahaddin amca, Hoşbeş'ten sonra biraz konuştuktan sonra kaç kitabım var dedi. Başkanım 15. yolla dedi. Şöyle biraz düşündü. Ya dedi ben 2 dönemdir burada belediye başkanıyım. Sen de bu memlekete 15 kitap vermişsin. Hiç bana bir sefer gelip de ya başkanım böyle şöyle bir şöyle bir sıkıntım var. Şöyle şöyle bir işim var bana yardımcı ol demedin. Ben sana değil vallahi kimseye gitmedim ben dedim.
Bizde başkan gelir, bizi bulur, el öper.
Kimseye gitmedim.
Başkana o yakışır.
Kimseye gitmedim.
İlim ümeranın ayağına gitmez.
Allah razı olsun. O sizin iyiliğiniz hocam. Asılı ben kimseye gitmedim başkanım falan dedi. Bir daha düşündü. Ya dedi peki ama şu kadarlık hizmeti olmayanlar sırtımızda binmek istiyor dedi. Siz şehreminmişsiniz.
Bilmek istemiyorlar.
Buna
İnmesini bilmiyorlar.
<laughs> çok güzel. Katlanacaksınız. Allah sabrınızı artırsın. Biz iki oğlanın aklından yavrusu gibi ev, konak yavrusu gibi ev.
Hangisine imrenirdin? Bak ona mı buna mı?
Bunun karşısı tam.
Hangisine çok imrenirdin?
Burası yeni yaptık ya.
Ama <laughs> malum olmuş.
Buraya imrenirdim. Evet, buraya imrenirdim. Bilirim başkanım. Gidip gelip bakıyorum falan dedim. Oraya senin ismini veriyoruz, vermek istiyoruz. Ne dersin falan dedi. Vallahi başkanım onur kabul ederim. Buna ne denir dedim.
Vallahi kendimi tilki gibi hissediyorum deseydin.
Emir sayarım, onur kabul ederim.
Tilkiye demişler ki seni kümese başkan yapacağız demiş.
Allah iyiliğini versin. Güzel.
Demiş ya gülmekten cevap veremiyorum demiş.
Güzel, güzel.
Sen öyle deseydin.
Güzel.
Evet.
Hasılı ayrıldılar. Şimdi bir garip hadise var, onu anlatacağım hocam. Müsaade ederseniz. Yani başınızı ağrıtmayacaksam.
Estağfurullah, ne demek? Yok yok yok. Bizim başımız ağrısın diye geldik.
Şimdi ayrıldılar. Bu teklif edilmiş, meclisten çıkmış. Benim daha haberim yok ama bu verileceğini biliyorum. Bir ara şu tabelayı, kapıdaki asılı tabelayı yapan bir kardeşimiz var, Ali Demirok diye. O da bana tabelayı bir ara gösterdi, kitabımın kapağını yaptırırken. Bunu dedi asacağız işte oraya senin adına filan. Allah Allah iyi görmedim, iyi oldu dedi. Ondan bir çıktı aldım ben neyse. Daha kimseden bir haber yok. Şimdi bir asıldı desem diyen olsa, oraya senin ismini asmışlar diyen olsa merak ediyorum yani. Gelip bir bakacağım. <laughs> Yani nasıl diye bakacağım. Yok olmadı. O İstanbul'dan oğlum aradı, Cem Paslı diye. İcra Müdürlüğü'nden emekli orada.
Baba tabela asılmış, haberin var mı? Oğlum yok dedim ya. Nereden duydun? Ya dedi, Sultanbeyli'de İsmail Hoca vardı ya, Seydişehirli emekli müftü. Evet.
<clears throat>
O Seydişehir'e gittiydi. Tabelayı görmüş.
İsmail Üzümcü.
Üzümcü. İbrahim Hoca'nın oğlu.
Evet.
Seydişehir'e gittiydi. Oradan geçerken görmüş, bana telefon açtı.
Allah Allah.
Ha?
Oğlum kötü